Süper Hakkı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Murder Mystery iki oynuyoruz ve şansa bak katilim. Eh. Eh. Murder Mystery iki. Bakın. Masum. Hı, tamam. Katil olduğumu hiç kimse bilmiyor. Hmm. Şöyle bir gidelim. Katil git. Ya. Tavus kuşu. Valencia. Bu galiba Türk de. Valencia hani Enver, Enner Valencia var ya Fenerbahçe'de. Onun adını yapmak istemiş ama <laughs> yapamamış herhalde. Bre. Ya ilkten de şey, katil çıkmam çok nadir bir şey yani. Eh. Erik dalı gevrektir. Erik dalı naziktir. Amanın basmaya gelmez. Zamanın basmaya gelmez. Dırırırım dım dım. Dibidi dip. Bunlar oyunda mı? Bunlar bu oyunda mı satın almış yoksa Roblox karakteri mi öyle? Bakayım. Masum. Yes be. Kendimi klonlayacağım. Kendimi klonlayacağım. Ee, uy. It's rainy tacos. Benim klonlamıyorum. Arkadaşlar ben bu şarkının oyununu oynamıştım. Çok güzeldi. Gidiyoruz. Bu ne? Aa, kapı kapandı. Ee, ben buradan geçtim ki. Buraya gireyim.
Ya gerçekten nerede şu klonlama bölümü? Keşke benim de Roblox'ta e, şey olsa. Topla abicim topla. Bu arada benim hesabım silinmiş nasıl olduysa. Galiba bir hesabımı ele geçirdi. Allah katil. Aa katil. Dit dit. Bu bu bu. Aa, burada bir ceset. Benim gerçekten klonlama yerine gitmem lazım. Kendimi klonlayayım da. Al katil kat. Katil. Buraya gelmeyin. Sakın buraya gelmeyin. Buraya gelirseniz ölürsünüz. Topla abicim topla. Aha doldu. Ya. Klonlama nerede? Yoksa yanlış harita mı? Gittik. Ana. Aa. Son olarak ben kalmışım. Oy çocuğa bak be. Parende atıyor. Daha ben <laughs> parende atamıyorum. Hmm. Hmm. Du, du ba du ba. Ya burada bir tane sıcak çikolata isimli birisi var. Hot chocolate. Aşağı düştüm. Çıkamayayım. Hocam, öğretmenim. Öğretmenim buraya sıkıldım. Okulumu özledim. <laughs> Bir günde Roblox'ta okul oyununu seçeceğim. Adamlar erik dalını koymuş buraya. Masum. Ya bari şerif olsaydım. Brü. Lüksemburg. Öf. Konuşmaktan kendimi alamıyorum. <laughs> Kim kırmış burayı ya? Brawl Stars'taki bul buraya çarptı herhalde. <laughs> Ne? Koltuk. Üf, otel. Bu ne ya? Kürdandan bacakları var adamın da. Aha. Yanıyor. Yanıyorum. Oh. Allah'ım ne olur katil bana denk gelmesin. Şerif'in ölüsü bana denk gelsin ve ben de Şerif'in tabancasını alayım. Bakayım. Allah. Yuh. Ye. Erik dalı. <laughs> Tık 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 tık. İskelet. Aha, adam düştü. Du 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 du. Eritey. <laughs> Adamın üstüne çıktım. Otel iki. Aha. Ne bu ya? Neydi bunun adı? Tavus kuşu muydu? Yok, hindi. Heh, hindi. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Balkondan atlayacağım, intihar edeceğim. Yapamadım. Ne? Ya bende nasıl bir şans var ama? Üf. Yakında başka YouTuber'larla da çekebilirim. Eh, eh çıkamıyorum. <laughs> Ya benim ben ne kadar şanslıyım ya. Oyun diyor ki e, sen hiç katil olmuyorsun. Bu sefer al sana arda arda iki kere katil yapayım dedi. Bu da gitti. Bu da gitti. Hindi gel buraya. Hindi. Hin akşamda yemek olarak hindi var. Akşamda yemek olarak hindi var. Allah! Şerif! Şerif! Allah Şerif! Şerif! Öf. Kaç <laughs> Pijamalarıyla gelmiş Şerif. Şerif. Neyse ben bayağı bir kişinin canını aldım ama. Heh. Ha yine takıntı oldu. Kaç tane var? Bra. on sekiz tane. Oyuncak mı?
Koş Samet. Samet bir daha katillik yapma bak. Lan. Hindi seni akşam yemeği yapacaktım hindi. Hindi seni akşam yemeği yapacaktım ama ben. Akşam çatır çutur yiyecektim seni. Şu oyun bana bir kere şereflik getirmez mi? Şu oyun bana bir kere şereflik getirmez mi? Ya masum olurum ya katil olurum. Ya meğer yanlış haritaymış, ben de iki saattir şeyi arıyorum. Işınlanmayı. Kafam gitti. Burası neresi? Dans yeri mi? Dans yeri herhalde. O zaman bir dans edelim be. Det dere ret det det dere ret. Det dere ret det det dere ret. Samet al topları al. Top oynarsın, bu paralarla da kendine ekmek alırsın. Abi o kadar da fakir değil. Kimsenin yanımdan geçmemesi lazım. Çünkü ölme ihtimalim yüzde iki yüz milyon. Birader sen katil misin şerif mi? Yoksa masum? Masum kedi bu. Kedi. Allah katil bu kez. Kedi. Kedi çocuk. Hindi ne yapıyorsun hindi? Ben seni akşam yemeği yapacaktım ama hindi. <laughs> Al. O zaman biz burada bir dans edelim. Abazettin gıllı bacak. Dur erik dal erik. Sen miydin lan kedi? Neyse biz sizi bekletmeyelim. Neyse bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ama Samet bir kere kaydıraktan kaysın. İki yıl sonra, on yıl sonra, yüz yıl sonra, bir milyon yıl sonra, bir milyar yıl sonra, bir trilyon yıl sonra. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Samet kafayı yedi. Hadi hoşça kalın.